Türkiye'de yaşayan insanların ibadetlerini gerçekleştirirken yaşadıkları sorunları öğrenmek için bu haftaki ilk durağımız Karacaahmet Sultan Cemevi. Celal Bey, kaç yıldır Karacaahmet Sultan Cemevi'nin dedesisiniz?
7 yıldır Karacaahmet dergahında bu görevi yapmaktayız, hizmetimizi yapmaktayız.
Burada ibadetlerinizi gerçekleştirirken veya gerçekleştirmeden önce herhangi bir tehdit aldınız mı, sorunla karşılaştınız mı?
Hayır, bugüne kadar karşılaşmadım.
Peki güvenlik önlemlerinin yeterli olduğunu düşünüyor musunuz?
Düşünmüyorum. Yeterli değildir. Güvenlik zaten bizim bir devlet memuru vardır kapıda bizim türbeler müdürlüğünden, bir de kendi güvenliğimiz vardır. Ama biz burada kapıdan öyle geleni gideni kontrol etmiyoruz. Serbest bırakmışız. Allah'a kalmış bir şey bizimki.
İstanbul'da ibadetlerinizi gerçekleştirdiğiniz sırada ya da gerçekleştirirken sizce yaşadığınız en büyük sorun ne ya da bir sorun var mı?
Yıllar önce yaşadık biliyorsunuz. Ben 68'de İstanbul'a geldiğim zaman o zaman Aleviyim demek kolay değildi. Hatta ben sordular nerelisin? Sivas'tan. Vay kuyruklu Kızılbaş diye beni dövmüşlerdi. Hiç unutmam. Ben hatta buradan önce Küçükçekmece Garip Dede Türbesi'nin ilk kurucularındayım. Ve ilk İstanbul'da Perşembe akşamı cem ibadetini yürütmekten, yani başlangıç yapanlardan birisiyim.
Peki İstanbul Sütlüce'deki Alevi Bektaşi Tekkesi'nin AKP binasıyla aynı yerde olması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tabii ki doğru değil. Orası bir tekke ise, orası bir Bektaşi tekkesi ise ben oraya hiç gitmedim. Ama aldığım bilgilere göre oraya girerken AKP şeyin içinden giriyormuşsun, kontrolden geçiyormuşsun. Ama da doğru değildir. Yani orada o zaman herkes girip de orada ibadetini yapamaz. Ama bunun çözüleceğine de inanıyorum. Çünkü geçenlerde oradaki o tekkede görev yapan bir canla tesadüfen burada konuştuk. Kısa zamanda çözüleceğini söyledi ama ne kadar doğru ne kadar yanlış onu bilgim yok. Cemevleri genelde bizim halkımızın vermiş olduğu bağışlarda ayakta duruyor. Yani mesela dedesi olsun, zakiri olsun, hocası olsun veyahut da zaten yöneticiler maaş almıyor, o bir gerçektir. Bizim bırakın cemevlerine yardım, biz kira ödüyoruz buraya. Şavkolu kira ödüyor, biz kira ödüyoruz ama diğerlerini bilmiyorum. Cemevi, ibadethane olarak ibadet yaptığımız cemevinin Her zaman doluyor dersek onu da yalan söylemiş oluruz. Ama belirli günler, önemli günlerde mekan küçük geliyor.
Türkiye'de yaşayan insanların ibadetlerini gerçekleştirirken yaşadıkları sorunları öğrenmek üzere Begum Kilicci'nin haberleri olarak bu haftaki ilk durağımız Karacaahmet Sultan Cemevi'ydi. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Bizi takip etmeye devam edin.